Hı. Niye kaçıyorlar ki?
Aman bırak, ne yaparsa yapsınlar. Hızlandılar hiç olmazsa manyaklar.
Komutanım, çok su içiyorsunuz. Bu sıcakta iyi değil.
İçmeyeyim de ne yapayım Ahmet Başçavuşum. Yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum.
Nasıl abi? Güzel değil mi burası?
İyidir işte amigo, iyidir. Oğlum 10 numara gölge.
Aman ne güzel. Ense talimine başlayalım o zaman ha?
Buyurun.
Alfa Bravo, etraf temiz. Sana diyorum Alfa Bravo, etraf temiz.
Bravo kardeşim. Bravo. Sana da bravo.
Neyse, korktuğum başıma gelmedi. O çekik gözlülerden yok burada. Yine de dikkatli olmak lazım.
Jumbocuğum. Tamam yavrum tamam. Hadi ilk nöbeti sen tut o zaman.
Tamam. Hatta ben ağacı çıkıp orada tutayım nöbeti.
Dur lan. Şşt! O kadar da değil. Kafamıza düşeceksin sonra. Dolaş şuralarda yeter işte. Bir çıtırtı duydum.
Hasbinallah! Ulan senin yüzünden panik atak olacağım ha.
Var abicim, var çıtırtı. Hadi hızlı ya.
La havle ve la kuvvete ya.
Hoca neyse yorulduk. Hadi dinlenelim biraz.
Neyse. Gelen giden yok babacanlar. Rahat olun, orman temiz.
İyi bari. Rahat rahat yemek yerik da.
Ne var? Öyle türlü konserve falan mı yoksa barbunya mı?
Sürpriz! Balık var ula.
Ulan nereden buldunuz Allah'ın dağında balığı be? He?
Haçan dün geldi postayla. Anamciller göndermiş.
Mektupla. <laughs> Oo ne güzel oldu be. Nefis vallahi. Piknik gibi ulan.
He.
Yap bakayım bana bir yarım ekmek.
Dur yapıyorum.
Hı?
Aha.
Oh.
Nasıl ha? İyi spor.
Yok abi yok. Ben yoruldum. Ben sevmedim bu işi.
Ver abicim ver. Ver biraz da ben taşıyayım.
İyi olur vallahi.
Öf, ne biçim terlemişiz be. Versene abi deodoranı oradan.
Abi bu dağ başında kim koklayacak bizi? Onun yerine ne bileyim su yiyecek falan alsaydık yanımıza.
Ne? Ne demek o abicim?
Bir dakika bir dakika. Bizim suyumuz yiyeceğimiz yok mu yani şimdi?
Yok.
Niye abicim?
Kokularınıza, kremlerinize yer açmak için o çantadan ne çıktı sanıyorsun sen ha?
Allah Allah. Dünyanın da şeyi değil herhalde. Sonu değil herhalde. Buluruz bir yerlerden su falan.
Sosyetikler sizi. Sosyetiksiniz oğlum siz. Sosyetik.
Sen nesin Allah'ın şoparı?
Git oradan.
He sen git.
Lan.
Kıçıma diken battı.
İşin var mı Levent? Beraber yemek yiyelim.
Sağ olun komutanım ama yapılacak işlerim var.
İyice içine kapandım bu aralar Levent. Hiç hoşuma gitmiyor söyleyeyim.
Hedef bulma eğitimi üsteğmeni heyecanlandırmış olsa gerek. Gerçi bu askerlerle kim olsa eli ayağı birbirine dolaşır ama.
Yok. Levent böyle şeylerden eli ayağı dolaşacak biri değil Tahir Yüzbaşı. Ben onun derdini biliyorum ama neyse.
Müsaadenizle komutanım.
Ha, haber alınca bana bilgi ver Levent.
Emredersiniz komutanım.
Buyurun yüzbaşı, çıkalım.
Sağ olun.
Sonra çizikler dönüyor. Burada rakamlar falan var.
Başka başka böyle şifre mifre bir şey yok mu oğlum?
Böyle kaya gibi bir şey çizmişler. Ha, bir de bir ağaca çarp. Ah, ana!
Dur ula dur, bir şey var mı bakayım hele.
Öp de öp de geçsin.
Oldu mu ula?
<laughs> Aferin lan tosunum.
Sen de öp Arıza abi.
Öpeyim koş. Buldun oğlum, buldun ipucunu be.
İpin ucu nereyedir ula? Ha bu naylondur da.
Hay Allah'ım ya. Şşş. Biz kaçıncı gruptuk babacanlar?
Uç.
Ha, uç. Uç bakalım. Ta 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 ta. İşte ilk ipucu. Neymiş? Her. Pek açıklayıcı olmuş. Neredeyse çözdük hepsini.
Olsun be abi. Zarfı bulduk ya.
He valla. Doğrusu ben bu kadar ümitli değildim bizden.
He.
Bulduk. Bulduk, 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 bulduk. <laughs> Abi. Abi bana bir şey oluyor. Karnımda sincap var galiba.
Ula patlayacağım ula ne oluyor?
Oh.
Patlayacağım ulan ne oluyor?
Eyvah yine eyvah. Laz çavuş. Ulan senin bu balıklar canlıymış galiba.
Ulan konuşturma meşgulüm.
Eyvah, tuvalet kağıdı yok.
Bul bir şeyler tosunum. Yetiş.
Buldum Hamza abi, buldum.
Sinyor. Sinyor kalk.
Ha.
Oğlum akşam olmuş lan.
Ne güzel uyumuşum be abi.
Oğlum süper bir rüya gördüm ha. Sen, ben, Brigitte Kerkova.
Nerkova?
Kerkova ya, hani şu bazıları çirkin sever de oynayan kadın yok mu o işte.
Ha.
Sylvia Saint. Hep beraber şey oynuyoruz. <laughs> Uzun eşek oynuyorduk lan.
Hadi ya.
Vallahi.
Güzelmiş.
Güzeldi güzeldi. Oğlum bizim Viet Cong'lu çoktan uyumuş lan.
Şşt. Lan uçak komando. Lan Jumbo.
Ne oldu lan?
Nöbet döndürme lan, kalk hadi kalk gidiyoruz.
Ne bu hal oğlum?
Ne var ki?
Vay hayvan vay. Oğlum bütün yemekleri yemiş lan bu.
Boş abi bunlar.
Abi nasıl iş bu?
Ah be abi. Vay adiler var. Bizden önce kim buraya geldiyse bütün kağıtları almışlar abi.
Of, niye ki?
Niye olacak? Kendilerinden başkası kazanmasın diye tabii.
Böyle şerefsizlik olur mu be abi ya? Etrafa bir yerlere atmışlardır belki, arayalım.
Of of! Oo! Aman be!
Oo, bu ne be?
Ne olmuş burada?
Öf be abi ya.
Neyse abicim boş verin. Yola koyulalım hemen. İkinci hedefe ilk varan biz olmalıyız.
İkinci hedef. O nerede ki?
Bulacağız abi, bulacağız.
Biz de oradaki bütün kağıtları alıp imha edelim abi.
Öyle yapacağız zaten. Sonra da oturup diğer grupları bekleyeceğiz. Bakalım bu pisliği kim yapmış?
Helal olsun be Ferit.
Hadi abi.
Hadi gidelim.
Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce sinek ilacını sürelim. Birazdan akşam olacak abi, her taraf sinek kaynayacak.
Yavşa.
Ya ne of? Ölürüz. Kaçıntıdan manyak mıdır nedir ya?
Nasıl nem var böyle havada anlamadım ki. Gece oldu, hala sıcak.
Komutanım, rica etsem.
Tamam tamam sustum. Heh, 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 su da bitti. Ne halt diyeceğim ben şimdi? Tamam tamam tamam.
Allah Allah. Nerede bu çocuklar? Her yere baktık. İlk hedef hariç hiç iz bırakmamışlar.
Kesin kaybolmuşlardır. Şuradan su sesi geliyor. Dere mi vardır acaba? Gidip şu matarayı doldurayım.
Aman komutanım, fazla uzaklaşmayın. Kaybederiz birbirimizi.
Heh, sen beni o şapşallarla karıştırdın galiba. Heh, ne kaybolması?
Estağfurullah komutanım. Neyse. Ateşi gören gelir belki. Değil mi komutanım? Komutanım? Kerim Asteğmen'im. Aha da o da kayboldu. Ateşi görüp gelsinler.
Çağlayan mı var burada? Aa!
O neydi o?
Bilmem. Biri çukura düştü galiba. Biz işimize bakalım, çok geç kaldık.
Biraz uyuyalım Allah aşkına.
Eyvallah, az uyuyalım dinlenelim da.
Eyvallah babacanlar. Uyuyalım bari.
Yattım sağıma, döndüm soluma. Melekler şahit olsun dinime imanıma. Allah bağış, Hazreti yoldaş. Gelen düşman eli bağlı dili taş.
Uy, o nedir ola?
Haminem öğretti. Dağda bayırda kalırsan seni düşmandan, böcükten korur dedi.
Ne güzel duaymış babacan. Ya en azından ne dediğimizi anlıyoruz ha.
Ula böcek çiyan var mıdır buraya?
Olmaz mı çavuşum? Demin yılan bile gördüm. Ufacıktı ama. Yavru yavru.
Yattım sağıma, döndüm soluma.
Soluma.
Melekler şahidim olsun dinime imanıma. Allah baş, Hazreti yoldaş, gelen düşman eli bağlı dili taş. Bismillah.
Allah!